Herkese merhabalar. Şimdi Kapadokya'ya geldim Mini beş test etmek için. Mini beşin en yeni ve en gelişmiş özelliklerini test edeceğiz burada. Özellikle LiDAR sensörle eve geri dönüş modunda nasıl çalışıyor, araç takibinde ne kadar önemi var ve özellikle sensörlerin çalışma prensibini kumandadan aldığım ekran kaydıyla da size göstereceğim. E, bu arada tabi burada çok güzel peri bacaları, güzel manzaralar, kaleler ve gün doğumunda balon manzaraları var. Özellikle Mini beşin fotoğraf kalitesi ve bir inç sensörün ne kadar önemli olduğunu, düşük ışık performansını, bunların hepsini beraber göreceğiz. İyi seyirler. Bu cihaz kompakt yapısına rağmen amiral gemisi seviyesinde özellikler sunarak hem profesyonel içerik üreticilere hem de yeni başlayanlara hitap ediyor. Kutu içeriğinden bahsedeyim. Kutu içerisinden bu şekilde yedek pervanelerimiz çıkıyor. Bu yedek pervaneler için de yeni bir özellik daha gelmiş. Mini beş Pro ile birlikte Mini dört serisinde olan pervaneleri takmak için bir tornavida gerekiyordu. Yıldız vidayla takılıyordu pervaneler. Artık Mavic serisindeki gibi pervaneler geçmeli şekilde yapılmış. Şöyle göstereyim size. Üstüne basıp döndürdüğünüz zaman çıkıyor ve tekrardan takıp döndürdüğünüz zaman takılabiliyor. Bu büyük bir kolaylık olmuş. Bir adet Type C kablosu çıkıyor içerisinden. Bunu hem güç için kullanabilirsiniz hem aktarım için kullanabilirsiniz. Bir de N D filtre seti çıkıyor içerisinden. Şöyle açıp göstereyim. N D sekiz, otuz iki ve yüz yirmi sekiz şeklinde N D filtre seti var. Bunun hem takması basit, lensi çıkarmanız gerekmiyor. Hem de profesyonel çekimler yaparken mesela deniz üzerinde, bina çekimlerinde veya çok aşırı güneşli öğlen saatlerinde çekim yaparken mutlaka N D filtre kullanmanız gerekiyor. Öbür türlü çekim yaptığınız zaman shutter'a yüklendiği için görüntü kaliteniz düşebiliyor ama profesyonel çekimlerde mutlaka N D filtre kullanmanız gerekiyor. Bu da Combo Plus paketlerde veya Combo paketlerde çıkıyor. Bunu mutlaka kullanmayı ihmal etmeyin. Son olarak da D J I sticker'ı ve garanti belgesi, kutu içeriğine dair bilgi veren kitapçıklar çıkıyor. Kutu içeriği bu şekilde. Bir de Mini beş Pro'nun bir adet çantası çıkıyor bu şekilde. Güzel bölmeleri olan, eskiye göre biraz daha geniş, bütün her şeyi içine alan ama aynı zamanda çok büyük ve kaba olmayan kompakt bir çanta. Kutu içeriği bu şekilde. Tasarım ve taşınabilirlik kısmına değineceğim. Mini beş Pro A B C sıfır sertifikasına sahip, yani birçok ülkede yasal olarak serbest uçuş imkanı sunuyor. Bu serbest uçuş imkanı da her yerde izinsiz uçabileceğiniz anlamına gelmiyor. Özellikle yaşadığımız ülke Türkiye için şöyle söyleyebilirim. Cihaz iki yüz kırk dokuz gram olsa bile veya kamera kaydı yapan herhangi bir drone'unuz varsa öncelikle bir ehliyetiniz olması gerekiyor ve bu cihazınızı sivil havacılığa kaydetmeniz gerekiyor. Bu cihaz iki yüz kırk dokuz gram olduğu için kaydetmeye gerek yok. Fakat görüntü aldığı için herhangi bir yerde izinsiz uçuş yapabilme imkanına sahip değilsiniz. Doğal olarak Türkiye için söylüyorum. Cihazın ağırlığı ve boyutu ne olursa olsun izin başvurusu yapmanız gerekiyor. Ehliyetinizin olması gerekiyor. Ama Avrupa'da iki yüz kırk dokuz gram altı cihazlara serbest uçuş imkanı sunuluyor. Sadece bunun için de en yakınınızda kolluk kuvveti varsa, yakınınızda mesela sokakta, caddede bir yerde gidip bilgi vermeniz bence sizin için daha iyi olur. Ayrıca katlanabilir yapısıyla seyahatlerde yanınızda taşımanız son derece kolay. Ufak bir çantası var. Valize de gayet iyi sığıyor. Yanınızda taşırken de çok ağırlık yapmıyor. Kamera ve görüntü kalitesi en önemli yenilik Mini serisinde ilk kez kullanılan bir inç sensör.
elli megapiksel çözünürlük, dört K altmış H D R ve dört K yüz yirmi F P S ağır çekim desteği, on dört stopa kadar dinamik aralık. Bu sayede gün doğumu, gün batımı ve gece çekimlerinde çok fazla daha detay elde edebiliyorsunuz. Özellikle düşük ışık performansı önceki nesillere göre ciddi şekilde geliştirilmiş. Ayrıca yeni kırk sekiz milimetre Matte Tele modu iki x yakınlaştırma imkanı sunarak çekimlerde konuyu öne çıkarmanızı sağlıyor. Yani bu şu demek, normalde standart lens açısı var. Bir de elli milimetre dediğimiz böyle alan derinliğinin daha güzel olduğu bir perspektif var. Genelde bu mini serilerinde olmuyordu ama Mini beşe yeni bir özellik olarak gelmiş. Manzara ve portre çekimlerinde harika bir avantaj sunuyor. Mini beş Pro'da öne bakan lidar sensörü bulunuyor. Sensörleri buraya koymuşlar. Bu lidar sensör cam cepheler veya tek renkli duvarlar gibi zor yüzeyleri algılayabiliyor. Yani engel algılamada aydınlatma seviyesi on beş lüksten bir lükse düşürüldü. Yani neredeyse karanlık ortamlarda bile engelleri algılayabiliyor. Ayrıca akıllı Return to Home özelliği uçuş rotasını hafızada tutarak güvenliği artırıyor ve bu öndeki lidar sensörler sayesinde cihaz eve dönüş yaparken özellikle akşam cam yüzeyler, binalar, teller, ağaçlar bunun gibi bir sürü engelleri eve geri dönerken kendiliğinden algılayıp onlara çarpmadan geri dönme imkanı sunuyor ve bu güvenlik açısından çok güzel bir özellik. Gimbal ve çekim modlarına değineyim biraz. Gimbal iki yüz yirmi beş derece açıyla dönüyor ve dikey çekimler yapabiliyorsunuz. Eski modellerde de olduğu gibi ama bu dönüş esnasındaki çekim biraz daha güzel bir hava katıyor videoya. Biz buna Inception tarzı çekim diyoruz. Yani böyle kadraj dönerken bir yandan uçuş yapıyorsunuz. Bu önceki cihazlarda yoktu. Mavic dört ile birlikte geldi ve Mini beşe de koymuşlar bunu. Active Track üç yüz altmış farklı senaryolarda çok daha hassas takip sağlıyor. Bisiklet, araç ya da yürüyen insanları güvenli ve hızlı bir şekilde takip edebiliyor. Takip hızının açık alanlarda on beş milisaniye çıkarılması sayesinde daha dinamik sahneler çekmek mümkün. Bu takip sahnelerini de geliştirilmiş lidar sensörleriyle çok daha iyi yapabiliyorsunuz. Tıpkı Return to Home'da kullandığı gibi.
Mini beş Pro iki farklı batarya seçeneğiyle geliyor. Standart bataryamız var. otuz altı dakikaya kadar uçuş sağlıyor. Plus bataryamız var. Bu da elli iki dakikaya kadar uçuş sağlıyor. Fakat Plus batarya bazı bölgelerde satışa sunulmadı. Ama bizim ülkemizde var. Fakat Mini beş Pro'da kasa koyu gri renge sahip olduğu için Mini dört Pro'nun bataryasını taktığımız zaman renk farkı oluşabilir ama uçuşta herhangi bir problem olmaz. Bağlantı ve diğer özelliklere değineyim. Yeni D J I O dört Plus aktarım sistemiyle yirmi kilometreye kadar görüntü iletimi, yani F C C mod diyoruz buna. Türkiye'de yok ama cihazın içinde mevcut. Wi-Fi altı hızlı aktarım desteği sayesinde saniyede on megabit indirme hızına kadar ulaşabiliyor ve kapalı modda bile hızlı dosya transferi yapabiliyor. Yani cihazınızın power'ını açmadan bilgisayara bağladığınız zaman hem hafıza kartı hem de dahili hafızayı görebiliyor. Bu özellik önceki cihazlarda yoktu. Yeni geldi Mavic dört ve Mini beş ile birlikte. Özetle D J I Mini beş Pro amiral gemisi görüntü kalitesiyle, gelişmiş engel algılama, esnek gimbal yapısı ve uzun uçuş süresiyle hem profesyonel içerik üreticilere hem de yeni başlayanlara hitap eden hepsi bir arada kompakt bir drone. Bir ayrıntıyı daha not düşeyim. Mavic dört Pro'nun Creator Combo serisindeki ekranlı kumandasıyla Mini dört, Mini beş Pro'yu eşleştirip bununla birlikte H D M I çıkışıyla ekranlara, monitörlere, canlı yayınlara görüntü verebiliyorsunuz. Yani mini cihazlarınızla artık profesyonel işlerde kullanabiliyorsunuz. Bu özellik Mavic dört kumandasıyla birlikte geldi. Standart kumandalarda bu özellik yok fakat Mavic dördün kumandasına veya Mavic dört cihaza sahipseniz bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Özetle Mini beş Pro amiral gemisi görüntü kalitesi, gelişmiş engel algılama, esnek gimbal yapısı ve uzun uçuş süresiyle hem profesyonel içerik üreticilere hem de yeni başlayanlara hitap eden hepsi bir arada kompakt bir drone tarzıyla eğer seyahatlerinizde manzaraları en iyi şekilde kaydetmek ya da sosyal medyada fark yaratan videolar çekmek istiyorsanız Mini beş Pro tam size göre bir seçenek olabilir. Siz D J I Mini beş Pro hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Yeni teknoloji incelemelerinde görüşmek üzere.